Herkese selam, ben Bedirhan. Bu <laughs> giriş farklı mı oldu? Ön- öncekinde de böyle yapmıştık diye hatırlıyorum. Herkese selam arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle beraber zıplamama challenge yapacağız ve bundan sonra zıplamayacağım. Aa, üçüncüyüm. on biri beni geçmiş. Dur, zafer liderine gelelim. Aynen, kupamı geçmişler. Ama olsun, gene rank atlıyorum. Oğlum şu süre ne zaman bitecek ya? Sezon biter bir gün. Ha, yarın. Yani size göre iki gün sonra falan olacak herhalde. Çünkü bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Yani izlediğiniz anda zaten rank atlamış olurum. Demir rankına geçeceğiz galiba. Şu anda bronzuz. Artık zıplamayacağız. Zıplama yasak. Öyle oyun oynamaya çalışacağız. Bazenleri yanlışlıkla auto jump yapabilir. Onun için kusura bakmayın. Onun dışında istediğim zaman jump'a basmayacağım ve tekli şeylerden çıkmak için de merdiven kullanacağım. O zaman haydi videomuza, videomuza ne ya? Maçımıza geçelim. Geldik arkadaşlar da gelir gelmez oyunumuz başladı. Daha Lucky Draw açmadım. Tamamdır, altın geldi, güzel. Arkadaşlar bu arada ranklı girdim. Yani şey, rank dediğim şeyli girdim. Kaybedersek rank düşüyor. Rankımız düşüyor. Yani kupa işte. Rank değil, kupa. Yani hiç zıplamayacağız. Bakalım ne yapabileceğiz. Ben bir full zırh çekeyim. Çektim mi? Bir tane altın kılıç. Şansa Lucky Draw'dan altın geldi. Şimdi şuradan blok alalım. Bir de merdiven alalım. Auto jump nereden kapatacağız? Arkadaşlar bunu yorumlara belirtirsiniz inşallah. Çünkü ben nereden kapatılacağını bilmiyorum. Tamam. Tamam. <laughs> En sinir kısım. Aa, kendi kendine zıpladı. Aa, cama. Ay anam. Dur Mi saldırıyor? Ya zıpladım. Ben çok alışkınım ya. Alışmak lazım. Öldürdüm. Şöyle. Auto jump var. O yüzden azıcık şey oynuyorum. Şöyle yollarını patlatayım o zaman. Çünkü bomba düştü adamdan. Bombayla zaten bedlerini kıramam. Aynen kankam. Yatağı savun. Ben şuradan elmasa gitmeye çalışacağım. Yes. Zıplama. Ah! <laughs> Adam olmuyor. Çok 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 alışmışım. Buralara merdiven konuyor değil mi? Aynen. Böyle çıkarız. Ama kendi kendine zıplıyordu. Onu boş verelim. Onu merdivenden çıkmış sayarız biz. Üç elmas toplamayı başardım. Hayvan gibi basıyorum. Telefon kırılacak. Aha. Bot mu lan bu? Oğlum o kadar rankla girdik lan. Yo, bot değilmiş ki. Yalnız ben buraya inersem bir daha çıkamam değil mi? Ama o zıplama sayılmaz. Yüzme sayılır bence. Aynen, şu anda bence zıplamıyordum, yüzüyordum. Altı oldu, hemen sharpness geliştirin. Böyle kazanırsak oyunu var ya, fena. Oğlum ben <laughs> kaç kere zıpladım. Var ya, çok alışmak lazım. Ya zıplama tuşuna falan almak lazım ki zıplamayalım. Ama değiştirme falan yok yani. Bir kırmızılara saldırmayı deneyeyim mi? Ee, ben nasıl şey yapacağım? Ha şöyle. Yukarıdan yol yapacağım da nasıl yapacağım diyorum. Şöyle gidelim. Buradan zıplamadan aşağı inerim değil mi? Ben buradan atlayıp green'e dalacağım. Den den. Ay ben gene zıpladım ya. Abi otomatik zıplıyor kendisi. Ya koy. <laughs> Aa varmış şeyim. <laughs> Emniyetli sümük minderim varmış. Sümük sümük. Aa merdiven almayı unuttum. Yenilirsek de canımız sağ olsun çünkü zaten. Aha bak nasıl geliyor yellow'lu. Ben mavi kırmaya mı gitsem? Ay yeşilleri kırmamız lazım. Yeşillileri.
Zıplamak yok. Dananana. Çok zor lan. Aa, oraya merdiven konulmuyormuş. Oğlum belki kırarız lan. Hadi lan. Açı, al, açıldıysa bedleri kırarım. Kırdım kırdım kırdım. <laughs> Çok zıpladım ama. Kırdım bence. <laughs> Onlar... Aa var ya, şöyle insanlardan nefret ediyorum bak. Doğuyorum alıyorlar. Ben neden doğunca alıyorsunuz ki arkadaşım ya? Bir blok, bir tane de merdiven parası. Abi merdiven parası. Vallahi verebilirsiniz. Şimdi benim bunları öldürmem lazım. O sıkıntı. Öldürebilir miyim? Bir tanesi elmas setli falan gördüm ben. Oha. Kendisi otomatik zıplayabiliyor öyle yapınca falan. Hadi alırım. Abi. Otomatik jump'ı nasıl kapıyoruz ya? Bir de bizimkiler full base'de takılıyor. Alıyorlar alıyorlar aşağı düşüyorlar. Bana bir şey kalmıyor. Adama tahta kılıçla dalıyorum. Adamın beni öldürmesi normal. Kasılsam desem kasılmıyor. Hiç çıkmıyor ki malzeme. Malzeme çıksa belki okeyim de yani. Granny kırdık, ona mı şükredelim ya? Ona şükredelim bari. Bu, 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 bu. Oğlum buraya bu bot gelmiş, farkında değilsiniz. Şöyle. Bir de demir kılıçla deneyelim mi? Deneyelim. Genius. Ama bunları tek yakalamak lazım ya. Bir kere yakaladım. Gel buraya. Kaçarsan çok kötü. Oğlum düşmeliydi ya. Abi adama hiç vuramadım. Ya adama hiç vuramadım ya. Bu ne ya? Bak base'i salın. Bak bizim takım base'i salsın, ben greenleri bitiririm. Yalan mı yok. Full bütün şeylerimi altından yapsam bunları alırım ki zaten. Çok kolay alırım.
Şöyle desek. Aa, merdiven alamadım. <laughs> Oto, otomatik zıplıyor kendisi bazen de şey yapar. Allah şükür merdiveni. Geber, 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 geber. Yes! Aldık. Çok zor lan. Bizim bet de G G. Ben full elmas şey yapacağım. Ortaya gideceğim. Aa bak otomatik zıplıyor. Ona ben bir şey diyemem. Onu boş verin siz. Kendisi otomatik zıplıyor. Abi çok zor ya. Aha green o. Abi beni görmeden ona dalabilir miyim? Dalamam ki, illa beni görecek. Beni alır bu elde. Aa. Bas. Bastım. Kurtuldum. Kurtuldum arkadaşlar. Şöyle şey yapalım ki o da atlarsa direkt buraya çarpsın. Fall damage'den ölsün. Bunu nasıl yapacağız? Aha. Allah'ım neydi günahım? Abi illa Allah basmadı kendi kendine. Kimse atlamıyor değil mi? Okey. Abi maçı kazanalım ya. Ay unuttum. Yapamadım iki saattir. Kimse gelmiyor değil mi? Abi böyle çıkılmaz. Bence direkt mi çıksak? Bö- merdiven <laughs> bitiyor. Böyle çıkılmaz. Burada zıplayacağım. Merdiven bitiyor zaten. Direkt öldük. Ana! Onlar beni arıyor değil mi şu anda? Vay vay. Geldik mi? Oğlum ne kadar altta basmışım ya.
Yalnız ben onları alamam. Öldüremem yani. Onları nasıl öldüreceğim? Adamlar full elmas set falan hepsini olmuştur. Abi. <laughs> Bunu illa yapmak zorunda mısın ya? Hemen kapla, hemen kapla. Atlamadan kapla. Atlarsa fall damage'den canı gitsin bari. <laughs> Ben ölümsüzüm karşıyım. Ben ölümsüzüm. Ben ölmüyorum. Öyle bir sıkıntı var. Tamam, kaybettik bu maçı belli de <laughs> nedense dayanıyorum. Öldüremeyeceğiniz beni. Uh. Oh. Oh. Düş düş düş. Yes. Neden öldüm ben? Okladılar. Kesin okladılar ya. Olsun, artı yirmi aldık. Bence bayağı iyiydi arkadaşlar. O zaman bu videoda size görüşmek dileğiyle. Gerçekten zordu yani. Zıplayabilme tuşu ya. Bunları alırdım ben de yani. Challenge yapıyoruz burada yani. O zaman hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.